Gençler merhabalar, günün problemlerine hoş geldiniz. Arkadaşlar orijinal yayınları iki bin yirmi beş Türkiye Geneli T Y T denemesinin yaş problemlerini ve arkadaşlar yüzde karışım problemlerindeki iki soruyu sizlere kendi yöntemlerimle çözeceğim. Şimdi güzel bir şekilde arkadaşlar çözüm yöntemime dikkat edin. Soruyu okuyorum. <clears throat> Dünyaca ünlü piyanist Ferhat ile iki bin yirmi dört yılındaki doğum gününde yapılan bir röportajdan kesit verilmiş. Şimdi arkadaşlar yaş sorusu olduğunu anladık soru kalıbına bakarak. Hemen zaman çizelgemizi oturtuyoruz arkadaşlar. Zamanları götürüp yerine yazacağız sadece. Bakın röportajın yapıldığı yıl, yani şimdi diyelim buraya iki bin yirmi dörtmüş. Muhabir ne diyor? Piyano ile ilk tanışmanız ne zaman oldu? Şimdi arkadaşlar ne demiş? Piyano ile ilk kez beşinci yaş günümde babamın bana piyano hediye etmesiyle tanıştım. Şimdi doğumu da arkadaşlar bin dokuz yüz elli altı. Buraya da doğum diyelim. Şöyle bin dokuz yüz elli altı. Şimdi dikkat ederseniz ilk beş yıl arkadaşlar burada piyano çalmamış. Eksi diyorum. beş koydum buraya. Peki kaç yıl boyunca piyano çaldınız diyor. Başlarda çok hevesliydim. Anlaşılıyor ki şuralarda arkadaşlar çalmış en başlarda. Yani beş yaşından sonra çalmaya başlamış. Sonra bir kaza geçirip bir süre ara verdim diyor. Şimdi arkadaşlar kaza geçirdiği kısmı da ben şöyle kırmızıyla gösteriyorum. Burada çalmamış. Burada da bir kaza geçirmesi söz konusu. Sonra tekrar başlayıp bugüne kadar düzenli olarak piyano çalmaya devam ettim. Kalana da artı dedim. Kalanda da çalmış arkadaşlar. Yani bir şeyi çalmış değil, yani piyano çalmış. Evet, yani ömrümün piyano çalarak geçen süresi piyano çalmadan geçen süresinin üç katına eşit oldu diyor. Şimdi arkadaşlar bunun bir ömrüne bakalım bu arkadaşın. Bu arkadaşın ömrü görüyorsunuz ki bin dokuz yüz elli altı iki bin yirmi dört. Şimdi bin dokuz yüz elli altıdan iki bine kadar kırk dört yıl var. yirmi dört daha eklersek demek ki bu arkadaş altmış sekiz yaşında. Şimdi arkadaşlar çal şu K V beş çalmadan geçirdiği süre, geri kalan ise çaldığı süre. Yani K V beş çalmadan geçirdiği süre arkadaşlar buna bir parça olduğunu söylersek geriye kalan şu artılar ise üç parça olacak. Bu toplam dört parça, altmış sekiz, bir parçanın on yedi yaptığını söyleyebiliriz. Zaten ne diyor? Kaza geçirdikten sonra piyano çalmaya kaç yıl ara vermiştir? Arkadaşlar bir parça dediğimiz K artı kazada arkadaşlar dikkat edin.
piyano çalmıyor. Bir de ilk beş yılında, doğumundan sonraki ilk beş yılında piyano çalmıyor. İşte çalmadığı bu yılların toplamı on yediymiş. Yani dolayısıyla beşi sağa atarsak arkadaşlar kaza geçirdiği sürede on iki yıl ara verdiğini söyleyebiliriz. Cevap C seçeneğidir. Evet, ikinci sorumuz sadece bitter çikolata ve sütlü çikolata yapan bir firma. Arkadaşlar sütlü çikolataları kakao oranı yüzde otuz olacak şekilde altmışar gramlık paketler halinde. Şimdi arkadaşlar sütlü çikolatanın bakın bir paketi yüzde otuz kakao içeriyor ve altmış grammış. Şimdi bitter çikolata diyelim. Bitter çikolatanın bir paketi arkadaşlar kakao oranı yüzde altmış ve bunun da bir paketinin ağırlığı yetmiş grammış. Bu firma bir günde eşit sayıda sütlü ve bitter çikolata paketi üretilmiş ve toplam yirmi dört kilogram kakao kullanmış. Sonuçta arkadaşlar buradaki paket sayılarının eşit olduğunu söylemiş. O zaman sütlü çikolatanın bir paketinde ne kadar kakao var? altmışın arkadaşlar yüzde otuzu. Yani yüzde otuzu nasıl bulursunuz? altmış çarpı otuz bölü yüz derseniz yani buradan on sekiz gram sütlü çikolatanın bir paketindeki kakao miktarıdır. Aynı şekilde yedi kere altı kırk iki. Buradan da kırk iki gram gelir ve toplam arkadaşlar ikisinden de bir paket alırsak yani elimizde iki paket olunca kırk gram kakao olmuş oluyor. Paket sayılarının eşit olduğunu biliyoruz. Yani ikisinden de aynı miktar gelecek. E, toplam yirmi dört kilogram kakao demek yirmi dört bin gram kakao demektir. Her sütlü çikolatanın ve bitter çikolatanın birer paketindeki toplam arkadaşlar kakao ağırlığı kırk gramdır. Dolayısıyla bunu buna böldüm. iki bin dört yüzü arkadaşlar dörde bölerseniz altı yüz yapar. Dikkat ederseniz burada <clears throat> arkadaşlar iki paket için bunu yazmış olduk. Yani her arkadaşlar ikili paketlerin adedinden altmış tane, altı yüz tane geldi. Dolayısıyla arkadaşlar altı yüz çarpı iki toplamda bin iki yüz paket kullanıldığını söyleyebiliriz. Bir daha söylüyorum. Bizim burada bulduğumuz her kırk gram iki paket demektir. on sekiz gramı sütlüden, işte kırk iki gramı arkadaşlar bitterden gelen toplam ağırlık kırk gram olduğunda biz iki paket kullanmış oluyoruz. Bu durumda yirmi dört bini kırka böldüğümde ikili paket adedinin altı yüz olduğunu arkadaşlar toplam paketinde bin iki yüz olduğunu söyleyebiliriz.
Umarım anlatabilmişimdir. Evet, orijinal yayınlarından orta seviye arkadaşlar iki tane ösym tarzı problem sorusu çözdük. Umarım faydalı, güzel bir problem günü olmuştur. Daha sonraki problem videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.